Tarladan karpuz seçiyoruz. Ee, bu nasıl?
Olgun, tamam.
Bakalım mı bir?
Kesilebilir. Hı hı.
Test edelim mi şöyle?
Tamam, test edebilirsiniz.
Şurası kurumuş da mı belli oluyor bu?
Evet.
Ee,
Tabii.
Hı hı. Belli edin.
Çok süper karpuz yani.
Hı.
tamam o zaman bunu da alalım.
Kendiniz kesin isterseniz.
Ben mi keseyim?
Hı hı.
Oo, bir saniye. Ne yapacağız? Şuradan mı koparacağız?
Şimdi sen çekme şöyle.
Kolunu tutup kaldırdığınız zaman.
Sen kopar.
Hı hı.
Tutup kaldırınca mı şöyle? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kaldırıyorum bak.
Yok yok, bu kolu tutacaksınız.
Ha, bunu mu kaldıracağız?
Evet.
Koldan kaldır hemen şu kendi çıksın abi.
Hı. Hı. Tut kaldır.
Kaldırıyorum. Evet.
Kaldır.
Bir, ko bir elle de kolu aşağı.
Koparacak mıyız şunu?
Tabii kopartacaksın.
Heh.
Bir şey olmaz,
Ah,
Heh,
kesin bir şey olmaz.
kopardım.
tamamdır.
Evet. Karpuzumuzu aldık. Karaburun karpuzu değil mi bu?
Evet.
Evet abi.
Yeniköy karpuzu mu?
Yeniköy yerli karpuzu.
Benimkini de çek.
Kendi karpuzu Yeniköy.
Yeniköy yerli karpuzu.
Beni de.
Tavsiye ederim. Kimdi senin adın neydi?
Ceyhun. Ceyhun.
Ceyhun kardeşimiz burada. Bir hafta on gün daha burada var değil mi karpuz?
Var abi.
Buyurun. Tavsiye ederiz. Çok güzel. Şimdi bir de bunu yerken göstereceğiz size.
Abi yerken göstermesen ya.
Bu da olgun.
Sen boş ver.
Bu da